Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber şu kamerayı bir kapatayım. Heh, tamamdır. Tamamdır arkadaşlar. Kamerayı kapatayım. Arkadaşlar uzun süredir Eren'le video gelmiyordu. Arkadaşlar Eren'in bu videoda sesini duyacaksınız. Bu arada arkadaşlar şu anda beyaz benim, Eren de siyah, haberiniz olsun.
Merhaba arkadaşlar, ben Eren Bilger. Ee, siyahım ben, o arkadaş beyaz. Şimdi satranç oyununu oynuyoruz. İngilizcesi Chess. Play Store'dan yükleyebilirsiniz. Şimdi Berat başlasın bakalım. Yenebilecek mi, yenilecek mi?
Eren Cihez Cihez değil, chest. Neyse ben ben başlıyorum.
Chess falan işte. Arkadaşlar hiç şansı yok. Bir taşını aldım.
Ben
Yenilecek haberi yok arkadaşlar. Arkadaşım bir tane iki de bir piyonunu bir altını gö- götürdüm.
ben de senin bir, bir piyonunu bir atını.
Bu arada arkadaşlar bundan sonra da bir tane Brawl Stars videosu çekeceğiz. Haberiniz olsun. İkimiz Berat'la beraber.
Arkadaş.
Videoyu yükler yüklemez. Yani bugün iki video elinizde olacak. Hatta stok video yapacağız. Bugün stok video yapacağız. Berat günlük çekecek. Arkadaşlar şöyle.
Bunu e, eğer piyonu arkadaşlar şu anda bu piyonu kaldırırsam şu anda şu anda arkadaşlar benim filmi alacak.
Arkadaşlar satrançta Berat'ın hiç şansı yok. Berat arkadaşımızın bir piyonunu da aldık.
Arkadaşlar bu, bu ben satranç şeyini anlamadım ya.
Bir tane daha kalesini aldık.
Arkadaşlar şunu söyleyeyim, Eren ben de satrançta çok daha iyiyim. Çünkü çocuk bu oyunu benden daha önce öğrendi.
Hmm. Şimdi arkadaşlar. Eren, bu deneme haberin olsun. Göstereceğim. Arkadaşlar böyle gelirsem Eren de alır beni böyle alır. Ama yani tabii ki öyle bir şey olmayacağından.
Evet arkadaşlar, burada yanda şöyle tuşlar da var. Oyunu geriye alabiliyorsunuz eğer taşınız kaybedince. Tabi birisiyle kapışırken yapabilirsiniz ama yani böyle tuşlar da var. Şimdiden söyleyelim.
Arkadaşlar ayar şu, şurada ayarlar zaten simgesine simgesinde haritalar da var. Farklı haritalarda da oynayabilirsiniz.
Evet, tek bu internetsiz bu oyun. Yani oyun çok güzel bir oyun. Size de tavsiye ederiz.
Evet, evet arkadaşlar şimdi şimdi Chess'te yapımcılar bize de para göndermesi lazım. Onların oyununu teşvik ettik.
Evet.
Eren hele hele bir şey. Sen padişah hareketi mi geçirdin?
Ya vezirimi koruyorum.
Hayır.
Arkadaşlar gördüğünüz kadarıyla o benim filmi yedi ama ben en önemli taşı veziri yedim.
Ee, er, arkadaşlar.
Ve ekstradan da şimdi bunu yiyorum. Arkadaşlar şu an onun çok fazla taşını yedim. Bir taşını da yedim. Arkadaşın filleri de gitti.
Arkadaşlar ben şu anda oyunu saldım, haberiniz olsun. Arkadaşlar bu saniye videoyu durduracağım. Eğer merak etme agam. Arkadaşlar Eren, burada ben birkaç ayarlama yaptım. Eren hani şuradaki sayaç var ya.
Hı hı.
O videonun kaç dakika olduğunu gösteriyor. Arkadaşlar bu sayede siz de videonun kaç dakika olduğunu görebilirsiniz. Kaçıncı saniyede olduğunu.
Şu an beşinci dakikadayız.
Birkaç.
altıncı dakikaya gideceğiz. Şimdi arkadaş e, galiba kötü bir duruma girdi. Olamaz. Yanlış bir hata yaptım.
Sen al. Eren senin...
Yanlış bir hata yaptım arkadaşlar. Olamaz.
Eren bir şey niye bu kadar kötü bir şey oynamaya başladın?
Şimdi olamaz. Arkadaşlar.
Böyle bir
Arkadaşlar bu
şey var şimdi. Eğer ki piyonunuzla karşı ta- takımın rakibi <clears throat> rakip şeyine girerseniz şöyle gösterelim. Ee, bekleyin arkadaşlar.
ar ar arkadaşlar bir saniye bekleyin. Bir saniye bekleyin. Arkadaşlar bakın şu, şu anda şu mavi şeyi görüyorsunuz değil mi? Arkadaşlar piyonunuz gelirse ve, ve yani şu anda Eren'in hani atı var ya arkadaşlar. Atının bulunduğu karelere gelirse yani alt karelere arkadaşlar direkt ben böyle bir şey geliyor. Kale, vezir ve yani <clears throat> at ve yani fil. Siz, siz, ben önemli şeyimi kaybetmiştim değil mi? Vezirimi ve artık vezir geri dön oğlum.
Ve tekrar vezirini kaybetti arkadaşlar. Direkt vezirini tekrar yedim.
Şimdi arka,
Bir tane daha yedim. Bir tane daha yedim. Şimdi
arkadaşlar son, son iki tane kaldı. Hangisini oynasın? Şu, şunu bana alalım. Lan! Arkadaşlar anlamadım ben.
bir taşını daha yedim arkadaşlar onun. Bir piyonu daha yedim. Tek bir piyon kalmıştır. Benim de tek piyonum kaldı. Ve o piyonu da korumam gerekiyor arkadaşlar. Evet. Şöyle.
Arkadaşlar şu anda çok, çok eğlenceli, heyecanlı dakikaları izliyorsunuz. Arkadaşlar şu anda mecbur piyonu ileri atacağız.
Şu an Berat'ı kovalıyorum arkadaşlar.
Hadi gel.
Şu an Berat da beni kovalıyor. Şu an e, Berat'ı ben kovalıyorum gibi. Arkadaşlar. <gasps> Son kalemi, son şeyimi de yedi. Ben de onların onun piyonunu yiyeceğim. Kovalıyorum arkadaşlar piyonu. Gel lan buraya. No no no.
Arkadaşlar şu anda Eren'e de apı daha yutturacağım. Hadi.
Arkadaşlar zaten bu oyunu da ben ona öğrettim ama.
Ve arkadaşlar Eren'i mat ettim.
Şah ve mat oldu.
Arkadaşlar bu burada size göstereyim. Hani arkadaşlar şu pembeli olan yerler var ya, beyazlar. E, Eren ise kırmızı. Arkadaşlar Eren kırmızı, bunlar da pembe olunca demek oluyor ki ben Eren'i yenmişim. Yani arkadaşlar, arkadaşlar burada şeyi buradan yapıyorsunuz. Shift'e girmeyi ben ben bir üç defa oynadım da. Neyse tekrardan oynayalım. Bu sefer Eren sen, sen ol şey. Er
Bu sefer arkadaşlar e, ben beyazım.
beyaz.
Hadi bakalım bu sefer yeneceğim.
Kesin kesin. Bence.
Bir taşını direkt anında aldım. Şimdi direkt arkadaşlar piyonlarımı harekete geçirdim.
Adını kullan.
Neyse ben sana atını yedim.
Şöyle.
Şu anda ikimizin de tek bir atı kaldı.
Benim atım nerede? Ha, orada.
Eren şuraya gelsene.
Bir şey yapmaya çalışıyorum ama arkadaşlar olmuyor. Şu anda bir şey yapmaya çalışıyorum. Şu an
Şu anda arkadaşlar düşünüyorum yapsam mı diye.
tek at kaldı. O atı da eğer bir piyonun olduğu yere gitse bile vezir alır. Öbür piyonun olduğu yere gitse kale alır.
İşte sıkıntı o, o yüzden.
Ve tek atı var.
Arkadaşlar size size şu, şöyle bir şey göstereceğim. Arkadaşlar buraya gitsem vezir alır. Oraya gitsem de kale alır. Arkadaşlar buraya gitsem vezir beni hüp diye alır tabii ki de. Tabii ki de bunu göstermek amaçlı yaptım zaten. Buraya gitsem de kale alır. Burada göstermek amaçlı yaptım. Arkadaşlar şuraya gitsem de bu alır. <clears throat> Şuraya gitsem de bu alır. <clears throat> O yüzden yani en en doğru kala, kala <clears throat> en doğru karar kaçmak.
Kaçması.
Erkekliğin yüzde doksan dokuzu kaçmaktır.
Tabii onun erkekliği arkadaşlar. Bizim kitabımızda kaçmak yazmıyor.
Bizim kitabımızda kaçmak yazmaz ama gerektiğinde de.
Veziri gitti bile arkadaşlar. Direkt bir piyonunu aldım. Bir piyonunu daha aldım arkadaşlar onun. Şimdi de o benim kalemi aldı. Ben de onun kalesini aldım.
Arkadaşlar şu, şu, şu anda çekişmenin önünde gidiyor.
Bir tane de son atını da aldım arkadaşlar onun. Şu an çok güzel ilerliyorum. Hmm. Bir puanı daha gitti arkadaşlar arkadaşlar.
Arkadaşlar eğer ben kaleyi arkadaşlar götürmeseydim Eren benim kalemi alabilirdi değil mi?
Ha.
Şu anda Eren bir tane.
Hmm. Neyse şimdilik almayacağım arkadaşlar. Normalde şöyle alabiliyorum. Ama ben almamayı tercih ediyorum. Arkadaşlar arkadaşlar tuzağa çektim. Ee, çok az piyonum kaldı biliyorum ama arkadaş yakında hak rahmetine kavuşacak.
Arkadaşlar burada şunu şunu da söyleyelim. Durum <clears throat>
Oraya gelirse ben de böyle piyonları alabilirim bu arada arkadaşlar. Şimdiden alayım. Bunu da alabiliyorum. Şimdi şimdi de şunu alalım. Arkadaş bizi biraz zor yenecek gibi duruyor. Piyon orada sıkıştı. Şöyle onu darlıyorum arkadaşlar. Şöyle. Şimdi son piyonu da geberdi. Arkadaşlar sadece bir taşı kaldı. O da e, şeyi ismini unuttum. Neyse size söylerim arkadaşlar.
kral.
Ama benim hala vezirim duruyor. Bir tane daha vezir yapacağım arkadaşlar. Şimdi görün.
Şöyle. Evet, vezir mi yapsam, kale mi yapsam, at mı yoksa fil mi? Tabii ki de vezir. Bir iki tane vezirim oldu.
Arkadaşlar bu bunun ne olduğunu söyleyeyim arkadaşlar. Hani yukarıda sol el yazısı var ya. Bu, <clears throat> bu yani bildiğim kadarıyla arkadaşlar oyunun bit ga- galiba arkadaşlar süre vardı oyunda. Orasını ben tam bilmiyorum. Arkadaşlar galiba şu anda biz Eren'le dostluk kurduk.
Hayır arkadaşlar, arkadaş yanlış biliyor. Ee, tek taş kaldığı için arkadaşın ve benim iki tane vezirim ve çok fazla taşım olduğu için arkadaş direkt oyun bitti.
Arkadaşlar şey videoyu bitirmek zorundayız. Arkadaşlar kanala abone olup like atın. Bu- burada arkadaşlar oynak olan burada. Arkadaşlar Eren Büyüker'in kanalına da abone olun. Onun kanalını açıklamalara koyarım. Oradan gidip görebilirsiniz. Arkadaşlar hepinize merhaba ve görüşürüz.